Selam partilerim. Ben Luna. Bugün sizlerle beraber Luna World ile beraber eşlerimize şaka yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Luna World ile beraber eşlerimizi yani Mark ve Oliver'ı trollüyoruz. Bu arada arkadaşlar, Mark'ı bilmeyenler için Luna World'un e, koca eşi. E, Oliver da benim eşim. Bu arada eşi bilmeyenler için hani e, neydi? Evlendiğimiz adama eş denilir öyle yani. Bugün Mark'la Oliver'ı kandıracağız ama hamile olarak. Evet arkadaşlar, şimdi bu arada e, bile bile ikisi beraber aynı anda giydi, giydik çünkü e, neydi? <laughs> Sen söyle Murat. Artık sen söyle. Tamam, ben söylüyorum. E, çünkü biz e, kız kıza aynı anda takılma vlog çekecek. Takılma challenge çekecektik. E, ondan sonra biz de böyle <laughs> yalan uydurduk. Bu arada arkadaşlar, dediğim gibi fikrini artık böyle çeker artık kendisi. Bu arkadaşlar, ben son zamanlarda birazcık kopyalan biri var işte. Ona ko kanalı artık şu bir yere koyarım yani. Kopyalanmasın diye koyacağım. Her neyse arkadaşlar. Şimdi biz dışarıdayız zaten. Yani şurada çocuk oynuyor zaten. Çocuğun ismi neyse. Öyle geçen de öyle yapmıştık ya biz. Sen ne oynamıyorsun Doruk? Öf, çok sıkıcı. Bence oynamayı bırakmalıyız. Ama bana göre sıkıcı değil. Bu arada e, soymayı unutmuş olabilirim. E, sanki benim peluşum aynı yerden mi aldım? Galiba olabilir. Annem bana bunu hediye etti küçükken. Nasıl yani? Yani annem bana küçükken böyle Luna Game, Yuna, Muna diyordum. Ben de anneme küçükken, ben de küçükken anneme çok garip bir isim diyormuşum. Yani annem bile söyleyemiyormuş. Hmm. Ben bu yüzden Luna ismi olduğu için böyle yaptım. Sende ne var? Ben de böyle neydi? Bunun adı neydi? Kurbağa. Heh, kurbağa var. Aa, çok güzelmiş. Teşekkürler. Al bakayım. Tamam. Do e, Doru nerede peki? Doru bilmiyorum. Ben yanına gideceğim. Tamam. Yuki ne? Ay Yuki diyor. <laughs> Doru ne yapıyorsun? Öyle sallanıyordum. Çok canım sıkıldı. Çok az sallanmaya başladım. Bekle. Teşekkürler Yuki. Rica edeyim. Yuki bir şey diyeceğim. Gelsene. Ay tamam abi. Doruk beni çağır, gitmem lazım. Tamam Yuki'cim, görüşürüz. Görüşürüz. Geleceğim sonra. Ne oldu Doruk? Ya gel gel bir şey diyeceğim. Ee, şimdi annemlere söylesek mi? Evleriniz yan yana olsun. Hem burada annemler şurada zaten. Senin evin de şurada. Şöyle evde buraya gitse hani bahçeden geçler olsun yani. Nasıl anlamadım. Gel bak gel. Gel mesela şurayı görüyor musun şu boş yeri? Evet görüyorum. Mesela burası bizim ev. Burada bir çit olsun. Burası açtığımızda bahçeye girebilirim. Sizin evde aynısı orada olsun.
Annemle istesek yaparlar belki. Doğru ya. Üf ya canım sıkıldı. Gideyim de Doruk ve Yuki'nin yanına. Aa şurada tahta var var. Aa şey olmuyor. Erkekler bir sallayın. Kim? Ben niye sallayayım ki seni? Küçüktür, bir şey olmazsa gittim. Gel Doruk. Mo yok mu? Üf ya getirmiş o kid ya. Bu arada söylediğim yaparlar mı annem? Yuki ne yapıyorsun? Öyle bir şey var mı diye bakıyordum. Bir şey gelmiş galiba. Bakayım. Yok gelmemiş. Ben saklanıyorum sandım. Tamam. Annemler nerede ki? Bilmiyorum. El salacak sallanmayacak mıyız? Bilmiyorum. Yok sallanamıyoruz. Kilitlen, kilitlenmiş. Aa ben şey... Şu nerede? Oynayalım beraber. Ee, bilmiyorum. Bir dakika. Üf ya karşım götürdü yine. Ee, evet şimdi böyle yapacağız yani. Yakın yere düşme, tamam mı? Aa, aynen. Düşürmeyi göstereyim sana. Ne yapıyorsun? Bekle bir şey yapacağım. Karşıma. Ay bunu nasıl yaptı? Ay. Çok korkunç. Ay, çekme bu. Karşıyım. Ne oldu abi? Ver onu bana. Hadi yürü git. Ay ne yapıyorsun? Ya niye düşürdün beni? Ay bunlar iki, ya ikiniz çok benziyorsunuz birbirinize. Bir dakika ben gör. Hı, yırtılma en azından olmamış. Sen çocuklar ne yapıyorsunuz? Bir teyze. Ne diyeceğim buna, yenge mi diyeyim? Hani teyzeciğim. Pek evim geçen. <laughs> Tamam tamam ne oldu? Te- Ne oldu yeğenim? Teyzeciğim şimdi bunlar bir şeyler yapıyor da bu kontrol ediyor bir şey olmuş mu buna? Arkadaşlar sonunda partinin sonuna gelebildik. Ee, burada, bu arada buraya yakın bir yer. Bu arada en azından rahatız. Çünkü galiba birazcık uğraştık. Şu an Mark Oliver şu an inşaat götürmüştür. Evet mükemmel bir yerimize geldik. Şimdi buraya gideceğiz. Bu arada arkadaşlar e, şimdi diyeceksiniz ki abla karnınız nasıl şişecek? Burada kıyafetler şişiyor direkt yani. Evet yani birazcık çakallık yapacağız. Evet ama nasıl <laughs> diyeceğiz ki çünkü birazcık iyi zor. Her neyse şimdi kapıyı tıklasak geçelim. Ya kapıyı tıklatılır mı? Ay doğru, her neyse geçelim. Geçelim birazcık fazla misafirciyim. Tamam tamam. Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim? Ee, Luna, Lunalar. Evet biziz.
Oha, ikinizin de fanıyım. Ne teşekkürler canım. Ay ben ne diyeceğim? Teşekkürler. <laughs> Oha. Hoş geldiniz mağazamıza. Gelin. Gelin. Siz hamile miydiniz? Yok yok, şaka yapıyoruz. Evet evet. Ay ben de sizi çok izliyorum. Teşekkürler. Hoş geldiniz. Yardımcı olabilir, yardımcı olayım mı? Olabilirsiniz. Evet olabilirsiniz. Tamam da gelin. Şimdi e, hanımefendi e, istediğinizi alabilirsiniz buradan. E, buradaki karışıklar çıkıyor. Yani biz de bilmiyoruz. Bazılarınkinden iki tane çıkıyor. Hem, o zaman biz iki tane alalım değil mi? Evet evet, kutu olarak iki tane alalım. Tamamdır, size en uygun olarak. Ay, ne ne niye atıyor? Şöyle vereyim. Alın bakalım. Kimsin ha? Evet evet. Bir şey mi dediniz? Yok yok. Şimdi size hediye olarak verdik bunu. Yani kimseye vermezdik. Para gerek yok hanımefendi. Teşekkürler. O birazcık hızlı oldu ama isterseniz şöyle deneyebilirsiniz. Deneme kabini var. Şimdi deneme kabinine geldik. Böyle kıyafetler aslında ortak kullanacağız. Yani bir gün boyunca hamileymiş gibi davranacağız. Sen ilk baş senden başla. Hayır senden. Ya bacım senden başlayacağız. <laughs> Hadi geç. Hangisi? Ya ben şunu çok merak ediyorum ya. Tamam hadi aç. Aa, uyku seti. <laughs> Uyku seti. Hadi giyin de gel. Tamam giyiniyorum ben. Nasıl olmuşum? Çok güzel olmuşuz. Çok güzel. Bir de bunun şey var bir dakika. Bu şey, bunun hırka var bir dakika. Hırka çıkarayım. Hırka sayede böyle nasıl sizce? Çok güzel. <laughs> Çok güzel bir şey kanka. Sana daha çok yakışır ya. Sen giy bu sefer. İyi tamam ben. <laughs> Nasıl olmuşum? Çok güzel. Evet. Çok güzel olmuşsun. Ay benim ben şapkası kaldı. Tak şunu. Bak tam <laughs> uyumalı kadın. Sağ ol sen de. Ay sağ ol. Paketi alıyor musunuz? Alıyoruz. Evet alıyoruz. Çok güzel bence. Tamamdır. Yazdım. Şurada kutu zaten. Ondan sonra başka sen başlıyorsun. Hayır sen başla. Bak ben seçtim, al sen başlıyorsun. Nasıl olmuşum? Çok güzel. Bir dakika, bunun hırkası da var. Bir hırkası deneyeyim. Şöyle bir hırkası var. Bunu da giyeyim bir. Altını bir şeyler için giyersin. Böyle oldum ya. Şimdi sıra Luna. Hadi geçten. İmdat bu ne? Ay kamerayı yanlış geçer unuttum. En azından kamera kapalı. Evet böyle oldum. Bir dakika hırkamı giyeceğim bir. Hırkaya daha çok uyuyor. Evet evet hırkaya daha çok uyuyor. Ben ne görüşürüz. Evet şimdi e, geldik bugün şimdi ay bugün diyor. Bu şimdi Luna ile e, şey şakası yapacağız. Ay bir elimiz çok ağır, çanta tutacak halimiz yok. Çıkar çanta. Çanta çıkarayım. Ay çanta çıkarayım da daha çok inandırıcı olsun. Ay harbi yerlere bırakalım. <laughs> Yerlere yatarım ben. Şöyle inandırıcı hareket yap. Şimdi böyle koyacağım buraya. Kamera. Ama karnımız <laughs> bir şey olmaz. Şöyle yere atacağım, kamera çekiyor var. Ya aynen ya. Geçen öyle demiştim ben de ona. Hmm. Mark bu ne? Ay ne var o? Ne ne bakıyoruz öyle böyle? Harbiden ya. Ne ne?
Ne bakıyorsunuz? Oha biz mi oluruz? Ne? Ne? Ne diyorsun Mark? O biz olmuşuz, ben gidiyorum. Mark, bu ne çocuk? Bir dakikada obez. <laughs> Ne oluyor? Biri bana açıklasın yoksa ben bayılacağım burada. Belki ben bayılmalıyım ilk önce. Hayır, beraber bayılmalıyız. Bence de gel beraber bayılalım. Ee, bunlar bayıldı mı cidden? <laughs> İnanmıyorum, cidden <laughs> bayıldılar. Ya bir şey buldum ben. Ne buldun? Ya gel. Şey, suyumuz çıktı. Aa harbi. Aa, suyu çıktı. Aa, doğru. Ay bismillahirrahmanirrahim, ne oldu? Ay ne oldu en son? Baba nereye gitti? Ay. Oğlum döneceğiz, bekleyin bizi. Ne oldu bismillahirrahmanirrahim? Ay harbi ne oldu? Bunlar iki dakikada konuşmaya başladı. Bize gidelim arkalarından. Olabilir aslında. Ay, hayır gitmeyeyim. Niye? Evet niye? Ba Hem annemize bir şey olmuştu belki. Hayır gitmeyeyim. Çünkü e, neydi? Araba çarpıp bir vefat edebiliriz. Vefat ne? Her neyse. Ya şimdi e, biz arabadayız. Şu an e, araba hastaneye doğru gidiyoruz. Ah. <coughs> Bize niye söylemediniz ya? Bilmiyorum, aniden çıktı. Yandı. Çok yapmaz asla öyle değiliz. Kanka doğum vakti gelince ne diyeceğiz? Ne bileyim ben, çocuk vefat etti falan değil. Haydi hadi giderler. O da bir şeyler yaparız. Evet arkadaşlar, şu anda World'de buradayız. Nasıl hissediyorsun Ömer? Vallahi çok garip olacağını söylüyor ama çok heyecanlıyım bir de. Ama çok geç var. <laughs> Tamam. Şimdi arkadaşlar giyindik biz. Aslında e, doğurmayacağız. Belki part iki, belki Laura çeker, belki ben çekerim. Yani kim çekecek bilmiyorum. Veya belki çekerim ben. Yani kim çekecek bilmiyoruz. Şimdi arkadaşlar evet <laughs> aslında doğurmayacağız. Belki hayal şaşırtır yiyebiliriz. Ama yani biz de doğurmayacağız tabii, hamile değiliz bu arada. Merak etmeyin. Evet, evet. Tabii ki ona hayal şaşırtır yedireceğiz yani. Niye şu çocuk gerek yok ki? Üçüncü çocuğu gerek yok yani. <laughs> Bana göre yani. Zaten normal sen nasıl hissediyorsun? Bence gerek yok ya. Üç tane çocuk bakmak çok zor.
Hayır ya, benim evimde üç tane ço- üçüncü çocuğa yer yok. Kendisini zar zor sıkıştırıyorum ya. Kavgacılar benimki. Haklısın, benimkiler de kavgacı. En azından birazcık benim odam, benim evimde yer var. Bir şey diyeceğim. Üçüncü çocuk çıkarsa benden de yani. Üçüncü çocuk olursa da yani ev değiştireceğim artık yani o kadar. Her arkadaşlar barda e, şeylerimiz burada, eşyalarımız. Evet, burada oturduk bekliyoruz. Şimdi bunlar doktorlar gelip bunları alacak. E, sahte bebek getirecekler. Hani e, bir de üstümüzü kanlı e, boya getirecekler. Boyanmış olacağız. Part iki yakında gelecek yani. Şu an işim olduğu için e, part ikiyi çekemeyeceğim. Hadi arkadaşlar görüşürüz, bay bay. Görüşürüz, bay bay.